Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay kiraz yapımını göstereceğim. Boncuklarımız beyaz, kırmızı ve yeşil. Önce halka yapıyoruz. Kanca takmak için. 6 tane beyaz boncuğumdan aldım. Şöyle altısının arkasından geriden öne doğru altısının içinden geçiyorum. Ve yuvarlak yapıyorum. Düğüm atıyorum. Misinamız fazlalığını kesiyoruz. Bir tur yuvarlakların içerisinden geçiyoruz. Şöyle halkamızı yaptık. Araya 5 tane beyaz boncuk alıyorum. Bir tane kırmızı boncuk alıyorum. Tekrar 5 tane beyaz boncuk alıyorum. Bu arasını düz, hepsi aynı renkte yapabilirsiniz. Size kalmış. Daha sonra kiraz yapmak için kiraz yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane yaprak için yeşil, iki tane kiraz için kırmızı aldım. Şöyle ilerlettim. İki kırmızıyı ve bir yeşili şöyle ilerlettikten sonra sadece tek yeşilin arkasından önüne doğru iğnemi geçirdim. Tekrar araya 5 beyaz, bir kırmızı, 5 beyaz alıyorum.
Şöyle geçiriyorum. Tekrar kirazımı yapmak için bir tane yeşil, iki tane kırmızı alıyorum. Şöyle misinama indiriyorum. Üçünü birlikte çekiyorum ileriye. Sadece yeşil kristalimin arkasından önüne doğru çapraz geçiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, ara için 5 beyaz, 1 kırmızı, 5 beyaz alıyorum. Şöyle. Kiraz için bir tane yeşil, iki kırmızı boncuk alıyorum. Şöyle. Misinamı indirdim. 3 tane boncuğumu ilerlettim. Kırmızılarımı ve yeşilimi. Yeşilin sadece yeşil boncuğumun arkasından önüne doğru şöyle iğnemi geçirdim. Şöyle. Ve iğnemi çektim. Şöyle arkadaşlar. Ve bunu aşağıya doğru kaydırıyorum. Evet arkadaşlar, kiraz yapımımız tamamlanmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.